Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival modunu oynayacağız. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar odun kırarak başlayalım. Bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda yeni uyandım arkadaşlar ve hemen sizin için video çekiyorum. Bu arkadaşlar bu emeğime karşı bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Ve sizin için yeni videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Terminator falan Emirhan kanalında. Sizin için yeni videolar yükleyeceğim. Haydi o zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buradan odun kırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şansa bak, tam da çölde doğmuşum bu arada. Çok feci şekilde karnım ağrıyor arkadaşlar ya. Uf. Of, neyse. Şöyle odun kırmaya devam edelim. Hop. Hop. Süper. Biraz daha odun kıralım arkadaşlar. Hop, hemen reklam girdi arkadaşlar. Arkadaşlar siz de benim sunucuma gelip de hayatta kalmamızı istiyorsanız birlikte, hep birlikte açıklamaya linki bırakacağım ve oradan benim sunucumu indirebilirsiniz ve oynayabilirsiniz benimle birlikte. Reklamlar bitti. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Kum toplayalım. Cam yapabiliriz. Cam yapabiliriz bunlardan, kumları eritip de. 8 tane odunum varsa 8 tane de şey olsun. Kum. Ama ben biraz fazla toplayacağım. Ev ne kadar büyük olursa o kadar toplamam lazım. Şimdi 20 tane toplayayım arkadaşlar. 20 tane. 19, 20 yeterli. Şimdi bizim bir köy bulmamız lazım. Konuşamadım. Köy bulmamız lazım arkadaşlar. Hop. Allah, canım gitti. Şimdi şuradan arkadaşlar Minecraft'ı kurtarmaya çalışan çocuk gelecek. Ama şu an şu günlerde biraz rahatsızım arkadaşlar. O yüzden. Oha, inek buldum. Gel buraya. Bir şey vermedim mi ya? Neyse. 3 tane etimiz var. 20 tanesi. 2 tanesi bir. Evet.
Şimdi arkadaşlar biraz daha odun toplayacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben 18 tane odun topladım. Şimdi birazcık hızlanalım artık. Çünkü hani bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar ve editlemesi ayrı bir zor. Hayır bakalım arkadaşlar. O suya düştüm, neyse çıkalım ben buradan. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar şu anda şöyle gidelim bakalım ağaçların yanına. Editör, burasını hızlandırabilir misin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı 64 tane ağaç topladım. Şu anda şöyle bir tane ev yapmazsam canavarlar beni mahvedecek. O yüzden şöyle bunları hemen tahtaya çeviriyorum. Bayağı bir oldu çünkü. İkisi dakika geçecek gibi. 2, 3, 4. Olmadı. Canavarlar beni mahvetmeden ben şu evi biraz... Arkadaşlar evi yapıp geliyorum. Hızlıca yapıyorum evi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evi inşa ettim. Hızlandırılmış bir şekilde gördünüz. Şimdi arkadaşlar fırın yapmalıyız ama sabah olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü her tarafta yaratıklar var. Acıkmışım ya. O kadar işte, o kadar çalışıyorum arkadaşlar. Yemek barımı görmemişim. Yani bakmadım hiç oraya. Arkadaşlar ben şu klimayı kapatıp hemen geliyorum. Oh be. Deneyeceğim arkadaşlar ama fırına ihtiyacımız var ya. Ben şöyle botumu giyineyim. Arkadaşlar bot yaptım. Bot craftladım. Ve zombiden düşen eşyaları aldım. Sadece bir pantolon kaldı. Onu da yapabilirsem muhteşem olur. Var mı yaratık daha?
Arkadaşlar beklemek zorundayız. Ben şöyle yerleri de yapayım. Gece boyunca beklememiz lazım arkadaşlar. Yani koyun varsa koyun avlayabilirim. Ve onlardan yatak yapabilirim ve yatabiliriz. Neden ben bu video konuşamıyorum ya? Bugün bu videoda konuşamayan tek YouTuber ben olmalıyım. Arkadaşlar beni bir an önce 200 abone yapabilir miyiz? Çünkü şu anda 180 abonedeyiz. Ve Terminator fanı Emirhan kanalı yavaş yavaş yükseliyor. Yavaş yavaş yükselmemesi için daha çok abone olun. Daha çok abone kasalım. Ve Ahmet'le bizim çok iyi Ahmet Mix'le bizim çok iyi hayallerimiz var arkadaşlar. Şöyle hop hop. Arkadaşlar bu blok koyma seansı var ya, acayip iyi. Şöyle rahatlatıcı video gibi. Rahatlatıcı video gibi arkadaşlar. Şöyle kır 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 kırdı. Şöyle şuraları da koyalım. Ve evimiz hazır. Sadece üst tarafı kapatacağım. Neyse. Kapatayım. Buna rağmen evimizi çok iyi yaptım. Evimi çok iyi yaptım arkadaşlar. Biraz daha yükseltmek lazım bunun duvarını. Şöyle. Hop. Yapamadım. Hop. Yaptım. Neden bu evin etrafında hep yaratıklar var ki? Ha, gece olduğunda. Arkadaşlar bu videonun altına bol bol yorum yağdırın. Ben de açıklamaya linki bırakacağım. Ve benim sunucuma gelip birlikte hayatta kalabiliriz arkadaşlar. Ve benim sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar ve birlikte hayatta kalabiliriz. Allah, düştüm. Ne sopa. Hayır hayır hayır, zombi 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 zombi. Öl, geber, öl, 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 öl. Ölsene. Öldü. Oh, yüreğimi indiriyordu ya. Aldım parçayı. Arkadaşlar evin çatısını yap. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Diğerki bölümde madene ineceğiz arkadaşlar. Ve madende taş toplayıp taş fırın yapacağım arkadaşlar. Yani ocak yapacağım. Ve ikinci bölümde baya bir kasacağız arkadaşlar. Sandık falan yapacağız. Şöyle evimizi dizayn edeceğiz falan. O yüzden şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.